Selam dostlar.
Merhaba.
Hepiniz hoş geldiniz Mario Kart maceramıza. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen yarışı kaybetmiştim.
Ben yenmiştim.
Artık biliyorum, farkındayım, çok ağlıyorum. Ağlak Özgür diyebilirsiniz. Kabul ediyorum ama gerçekten çok şanssızım ya.
Soyadının hakkını vermiyorsun kocacığım. Gülmen gerekirken hep ağlıyorsun.
Son gülen iyi güler. Son gülen iyi güler.
Ben de Cansu Güler bebeğim.
Son gülen iyi güler. Son gülen iyi. O motoru istiyorum ben, anladın mı?
Bunu mu alsam?
Sendeki motoru istiyorum. Çünkü ben geçen gün o motosikletle kapışıyordum.
Ben de bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Ben kendi motorumu.
Tamam sen onu al. Hadi, hadi sen onu al.
Şu nerede? Bunu alayım.
Oo, oo, oo.
Böyle hızım düşük oluyor ama ya.
Düşmez düşmez uzun, sen merak etme.
Bu muydu acaba?
Vay arkadaş ya, o motosiklet bende yok canım ya.
Şu neymiş? Vardır da sen görmüyorsundur. Oo bak bu da bayağı iyi bir şey.
Bilmiyorum ha.
Hayır. Hayır. Bunu istemem. Bunu da istemem. Hayır. Ben mavi motorumu alacağım ya. Nerede? Tamam ben bunu alacağım. Ay yanlışlıkla motorumu değiştirdim.
Bir şey deneyeceğim ya. Bir riske girdim dostlar. Sen al motorunu hadi. Şimdi sırada muz kupası var.
Evet. Muz kupası.
O muz kupası benim olacak dostlar.
Pişik.
Sen var ya, ben ağlaya ağlaya kazanacağım bu oyunu. Görüşürüz.
Keşke dolapta muzumuz olsaydı.
Ağlaya ağlaya kazanacağım.
Yendiğimde sana böyle şak diye alnına muz kabuğunu yapıştırırdım.
Oo, kuru kuru çöllere düştük dostlar.
Oo bu ne?
Kuru kuru çöller. Seni zalım.
Aa, tiplere bak.
Seni zalım. Arkadaş beni de hep Cansu'nun arkasında başlatıyor ha.
Aa, uçtun gittin.
Sen hiçbir önemin yok. Sen var ya, sen kesinlikle alırsın ha bu yarışı.
Gelirim arkandan. Sen istediğin kadar dön. Ana ben şey de alamamışım ya.
Alamazsın tabii. Lan. O yolun ortasındakilere dikkat et ha.
Lan gidemiyorum. Bir şey oldum ya. Oyundan bir koptum şu an.
O lan Allah var ya, yanlış bir yere girdim.
Aa ben de o yanlış yere girdim.
Sonradan fark ettim ha.
Oraya girilmemesi gerekiyormuş.
Fena, evet. Girilmemesi gereken bir yere girdik dostlar.
Abi bak, bak şu an var ya. Ne nerede hiçbir fikrim yok.
Ejderha geliyor.
Bak bak bak, gördünüz mü? Neden? Çünkü Özgür birinci. Özgür birinci. Bak gördünüz mü Cansu'yu da? Bak bak bak. Ben muzu attım bir önceki yarışta. Oho!
İyi.
Ya işte efsunlu efsunlu var ya o.
Sana da boost vermiş daha ne konuşuyorsun oraya ya?
Ya ne konuşuyorsun ya? Bırak Allah aşkına ya. Bırak Allah aşkına ya. Gitti kontrolü kaybettim ya.
Gidemiyorum. Şu an ben de kontrolü kaybettim, gidemiyorum.
Ya bu kadar şans olmaz abi ya. Gerçekten var ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani o kadar bak görüyorsunuz değil mi şansı? O kadar güzel bir yerde. Bunu bilerek yaptı. Buna bir şey demiyorum ya. Bu biraz artık şeydi. Şanstan ziyade dar alanda attı.
Dar alanda kısa paslaşmalar.
Ya oyun sana var ya öyle bir torpil geçiyor ki. Dur.
Dur, yolumu görmüyorum.
Ya ne yolunu göreceksin ya. Bana durduk yere kaplumbağa kabuğu atıyor. Ya hiçbir şeyim yok ya. Gidiyorum alnımın hakkıyla birinci olacağım.
Asıl ben birinci olacağım. Sen de ağlayacaksın.
Hayır hayır, bir öncekinde diyorum ya. Ben gidiyorum. Oyun şey yapmıyor, izin vermiyor ki bana. Sen olamazsın diyor ya.
Bu nasıl solucan ya? Sağa sola yatıyor bunlar. Arkadan ateşliyorsun beni, farkında değilim sanma.
Ulan var ya ne sıyırdı ha. Ver de bir kırmızı kaplumbağa, bizi de yolumuzu bir bulalım ya. Ya bak çiçek veriyor. Gördünüz mü?
Ya
Çiçek verdi. Çiçeğin bak. Ya böyle bir şey olmaz. Arkasından da resetledi ya.
benim de ne güzel bombam vardı. Şeyim. Kornam.
Ya ne kornası ya. Kırmızı kaplumbağayı vermiş. Yarışı kazanacağım. Sen korna morna ağlıyorsun orada. Bir de oyunu resetledi bak. Bak görüyor musunuz?
Bana da resetledi.
Canım seni var ya bak finish çizgisine girmeden geçeceğim seni.
Sanki sana resetlemiş gibi.
Çiçek veriyor öncesinde, çiçeği de es geçemiyorum. Herhalde onu değiştiremiyorum. Bilmiyorum değişiyor mu?
Yok, kullanman lazım yoksa değiştirmiyor.
Bak onu kullandım. Tamam mı? Bitsin diye beklerken bak finish'e girmeden kırmızı kaplumbağayı çakacağım. Ne kadar var ya vallahi yemin ediyorum sanki kod yazılmış gibi. Bu kadar olmaz.
Evet. Evet.
Ağlıyorum ama bu kadar olmaz.
Evet. Bana özel kod yazdılar, tamam mı? Hatta ben girdim.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır.
Kendim özellikle o kodları yazdım.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hiç hiç hiç.
<laughs> Sen bilmiyorsun onları.
Hiç hiç böyle bir şey yok ya.
Ben ekstra para verdim buna.
Böyle bir şey yok. Abi böyle bir şey yok ya.
Allah'ım gene stop etti.
Ya konuşma konuşma stop ettim diye ya. Her seferinde oyun sana torpil geçiyor.
Asıl konuşan sensin be.
Bu kadar
Aa, bu kadar çirkeflik olmaz. A dostlar.
yeteneksizliğe yani.
<laughs> Yani ya bu kadar kollama olmaz ya. Ya ben var ya bir daha birinci gitmeyeceğim ha. Vallahi bak.
Sen çok konuştun.
Hayır hayır. Bak bak gene yedik bak.
Ah. Yani ben de yedim. Ne güzel geçecek.
Oh sana iyi oldu. Ben her zaman yiyorum onu.
Lan!
Oh sana iyi oldu. Sen daha dur. Sen daha dur.
Bebeğim. Biz de ölmedik. Tamam mı?
Son 400'lüğe girilemedi ya.
Altıncıyım. Aman Allah'ım. Arkadan ateşler gelecek.
İnşallah o 6'da 7'de bitirirsin de. Önlere gelemezsin. Yoksa var ya bu kupayı da ben bu Cansu'nun şansına kaybedeceğim gibi hissediyorum yani.
Şunun boostlarını çalayım. Bak ejderhayı bana çarptı. Bu sefer ejderha bana geldi ha.
Ya bana geldi vurdu gene ya oyunun kaplumbağası. O beni es geçer mi? Bak arkamdakini illa yetiştirecek bana. Cansu bir önceki yarışta o kadar birinci gitti. Kimse bir şey yapmadı Cansu'ya, dokunmadı. Senin var ya 5. 6. bitirmen lazım.
Şuna dönemedim ya. Üçüncüyüm şu an. Geliyorum, arkandayım. Tamam mı? Arkanı kolla.
Ya şuna biri bir kırmızı kaplumbağa yok mu? Bir çaksın ya şu Cansu ya.
Aa!
Resetlendik. Size de vurdu değil mi?
Evet. Lan. Yanlışlıkla yeşil kaplumbağamı attım. Yeşil kaplumbağa da gidiyor. Bir öne geliyor, bir öne geliyor.
Şu an ben acayip konsantre gidiyorum ya. Birinci... Abi sen niye nasıl ikinci oldun ya 5.likten 6.likten?
Geçtim, oynadım. Bileğimin hakkıyla geçtim, geçtim. İkinci oldum.
Ya beni var ya mahvediyorlar ya.
Allah Allah. <laughs> Beni de mahvettiler arkada.
Beni mahvediyorlar ya.
Bombalar. Ama ben adamların boostlarını çaldım. Hepsine boost gelmiş. Üçlü üçlü. <laughs> Onların boostlarını çaldım.
Bak itirafı duydunuz.
<laughs>
<laughs> İtiraf duydunuz.
Sen de oyna, sen de çal.
Ağzıyla itiraf etti bak.
Bu bir beceri, tamam mı? <laughs>
Adamlar hep boost gelmiş diyor. <laughs> Bak bak itirafı duydunuz değil mi?
Sen de çal. Allah Allah.
Ya oyun sana torpil geçiyor diyoruz ya.
Ne alakası var? Oyna.
Vallahi ya.
Oynamayı bilmiyor işte arkadaşlar. O yüzden böyle ağlıyor. <laughs> Oyunun kontrollerine hakim ol.
<laughs>
Sen de buz çal.
Cansu Güler Özgür Ağlar olduk ya.
Evet.
Harbi böyle oldu ya. Yapacak bir şey yok ya.
Sana şey yapalım.
<clears throat>
Yalancı emzik. Emzik verelim sana.
Bizim kaderimiz böyle diye.
Stop da edemedim. Turboya da geçemedim.
Niye unuttun mu?
Evet. Sana güleceğim diye.
Basmayı mı? Ha.
Allah. Anam var ya son anda sıyırdı ya.
Vallahi harbiden son anda sıyırdı. Oğlan var ya biri gene bir şey çaktı ama. Abi oraya niye sokmadı ya? Sokar zannettim. Oraların girişleri var demek ki yani farklı farklı.
Allah. Sen çok... Aa!
Oradan biri onu bekliyorum ben. Hiç görmedim be.
Hele seni var ya. Hile yapıyorsun sen var ya, çok hilekarsın ha. Hileci. Hileci.
Abi iyi bir şey vermiyor ki.
Yapma ya.
Oh ne güzel oldu. Kırmızı kaplumbağam vardı sanki.
Hayır, ateşim vardı.
Ya o ateş falan ben kullanamıyorum.
Onu ben de kullanamıyorum ya.
Bu oyunda bazı şeyler gerçekten iyi kullanılıyor.
Çok saçma sapan bir şey.
Bazı şeyler kullanılmıyor. Ben anlamadım ya. Şimdi bana hiçbir şey vermiyor sabahtan beri. Bak gene altın falan.
Var ya son anda fırttın ha. Son anda kaçtın elimden. Dişe diş kana kan gidiyoruz arkadaşlar.
Abi ya ben şuradan geçmek istiyorum ya. Geçirtmiyor ya oyun beni.
Oğlum geçirmiyor.
İkidir orada yavaşlıyorum ya. Ama niye koymuş onu oraya?
Vur lan şunu. Ah.
Gördünüz değil mi Cansu'nun şansını?
Neredesin sen?
Neredesin? Geçtin gittin beni bak.
Aha. Aa! Zalım.
Ya gene mi abi? Gene mi ya? Ya ben bu yarışı hak ettim bence ya. Aa son tur değilmiş lan. Son tur zannetmiştim.
Aa, bir daha mı varmış? Dur, hala seni geçebilme şansım var. Ama bastın gidiyorsun.
Abi böyle bir şey yok ya.
Tam arkandaydım.
Ya hiçbir şey vermiyor ki oyun. Sana gene 3-5 bir şey veriyor. Vallahi hiçbir şey vermiyor. Sabahtan beri altın veriyor bak.
Şu an çok aşırı konsantreyim.
Ya sen abi konsantre falan değilsin sen.
Hile yapma. Arkadaşlar görmüyor olabilirsiniz ama şu an koluma vuruyor.
Allah yerde boost vardı. Boost'u sıkaladım.
O olsun sana. Ben aldım. Yürü. Yürü lan.
Ya var ya ben şu an neden korkuyorum biliyor musunuz? Cansu'dan falan değil de oyundan korkuyorum. Bu oyun bana o kaplumbağa kabuğunu atar mı atar abi.
Lan yapma be ya. İnşallah kaplumbağa kabuğu atar sana. Ah. Gelsin kaplumbağa kabuğu da gör. Geliyor. Geliyor sana.
Oh be.
Var ya son anda yırttın ha.
Yemin ederim bak gördünüz değil mi? Finish çizgisine girerken yaptı ya.
Son anda yırttın.
Vallahi var ya. Ya hakikaten ha. Efsunlusun ha.
Ben oflu hocayım. Ben okuyorum üflüyorum.
Lan ne nefes varmış ya.
<laughs> Güdüllü hocaya geçtik.
Harbi ne nefes varmış ya.
Bu yarış kaybetmemem lazım benim. Yok yeter artık.
<clears throat> Şöyle bir silkineyim.
Abi yeter. <coughs>
Şuradan bir horon falan aç da bir gaza geleyim ya.
Yalnız bak bu şeyden bu pist. 3DS'teki pist bu.
Muzu gördün mü? Altın muz.
Donkey King Jungle.
<sighs> Evet, final yarışı.
O DK'nin kısaltması Donkey King dostlar.
Lan istop ettiler.
Ya sen ağlayıp durma bak stop etti falan diye. Geliyorsun birinci bitiriyorsun her stop ettirdiğin yarışı ya.
Ağlayıp durma mı? Lan sus. Zırlama ya. Sabahtan beri ağlayan sensin. Anca upgrade duruyorsun buraya. Hala bir de konuşuyor ya.
La abi atmadı ya. Vallahi atmadı ya. Gördün mü? Yedik. At şunu artık arkana.
Lan yapma elimde. Oo, çok fena faraşlıyorlar beni.
Oh sana ne güzel oluyor. Abi pisti göremedim bir an.
Bak şimdi tam havadayken önümü karartacak ya.
Yerdeyken karartmasından daha iyidir. Boş ver. Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Dördüncüyüm. Buradan gideyim bu sefer.
Şu an... Ah! Aşırı konsantreyim. Ne vurdu beni be? Yeşil kaplumbağayla vurdu biri. Ya şeyden korkuyorum. Şu çuvallar muvallar ne işe yarıyor?
Allah'ım kurbağaya çarptım.
Ne güzel oldu. Abi yeter.
Allah'ım kırmızı kurbağa.
Yeter, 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 yeter. Gerçekten yeter ya. Kaç tane attılar kırmızı ya?
Allah'ım ikincilikten dördüncülüğe düştüm şu anda.
Ya bana var ya kaç tane kırmızı yedim ya. Yeter. Elimde de sıkıyorum ha. Ya şurası da çok tehlikeli bir alan ya.
Vere vere buz verdi.
Ya şu okeyler ne işe yarıyor ya? Hiç...
Anam aşağıya düştüm. Altıncı oldum. Yedinci oldum.
Bence bu yarışı ben hak ettim zaten. Şunu var ya sırf kendimi kollamak için elimde tutuyorum biliyor musunuz? Ama iki defa fırlatamadım.
Atacağım abi onu artık.
Gidemiyorum.
Aa bak ona kurbağa falan bir dedim çarpayım belki bir şey verir ya. Ağzına tüküreyim ya oyun. Ben de dördüncüyüm merak etme. Birincilikten. Neden? Çünkü bir kurbağaya çarptım sadece.
Aa bana ghost geldi bak. Hayalet oldum ben. Görüyor musun?
Evet biliyorum onu.
İlk defa geldi.
Biliyorum onu, biliyorum.
Sanırım diğerlerine bir şey oluyor. Yok. Çok değişik ghostlar geldi.
Oo! Burada ara geçit yol varmış, düştüm.
Aa! <laughs>
Düştüm. Ama Allah Allah Allah.
Aa kağıt oldum.
Abi böyle bir şey yok ya. Neyse Allah'tan yarışı biri...
8. oldum.
Ben de dördüncü oldum, birinci götürdüm.
<laughs> 7. oldum. <laughs>
Bir momentum kaybettim var ya. Acayip şeyler oldu ya.
Aa bu nasıl bir şeymiş ya?
Acayip şeyler oldu ya. Neyse kupayı ben aldım mı? Aa, kupa benim.
Ben ikinciyim.
Abi neler oldu ya son anda. Vallahi. Ama bu benim hatam.
Bu son tur çok fenaymış ha.
Yok burada ağlaklık yok. Cansu birinci de bitirseydi ağlamazdım. Bu benim hatamdı. Orada bir kurbağalardan bir şey alırız zannettim biliyor musun?
Ben o kurbağaya bir çarptım.
Yolda böyle variller falan vardı böyle. Onlara dedim bir dokunsam. Ulan kurbağaya dokundum, eğer kurbağadan bir şey alsaydım varile dokunacaktım bir de.
Bir şey soracağım. O Ghost'tan hiç geldi mi sana? Bana Ghost geldi.
Geldi, bir kere geldi.
Hayalet geldi bana.
Bir kere geldi.
Daha ne o zaman ağlayıp duruyorum? Bana hiç gelmemiş. İlk defa deneyimlemiş.
Bir kere geldi ama şey olmadı yani o ilk defa şey oldum yani iki yarış önce, yok yok hayır, iki bölüm önce falan denk geldi galiba.
Bu bölümde mi geldi?
Hatta bir de bir şey denk geldi böyle acayip full boost'lu hareket ettiğim bir şeydi yani, ilginç.
Allah Allah.
Neyse şu an tam tarif edemedim onu.
Altın muz.
Dostlar tebrik ediyor musun beni?
Soy soy ye. Heh. Hayır.
Ama muz kupası benim.
Ne yapalım?
Ben kazandım.
Ne yapayım?
Sen kaybettin.
Ne yapayım?
Neyse.
Biz daha ölmedik.
<laughs> Dostlar şu an seri eşit devam ediyor diye tahmin ediyorum.
Kazanırız.
4-4 olabilir seri.
Çok çekişmeli gidiyor.
Evet, umarım keyif almışsınızdır bölümden. Biz gerçekten oynarken her bölüm sonu söylüyorum bunu ama keyif alıyoruz. Söyleyeceğim bir şeyler var mı?
Hayır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sizler de keyif alıyorsunuzdur.
Evet. Bu arada dostlar bölümü bitiriyoruz. Macera devam edecek diyoruz. Sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanala hala abone değilseniz sağ alttan bir yerden.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Görüşmek üzere.